Arkadaşlar, böyle bir maç gelmiş. Ben bunların bütün hepsini tamamladım ve şu güzelliğe bir bakar mısınız?
You got hurted. Oh, the poor baby.
Çok güzel ya. İstersen şu anda buradan Chester'ı da açabiliyorum de. Ama Crow daha güçlü. Yüksek hasar. Suikastçıyla ben devam etmek istiyorum. Buradan Chester'ı açacağım. Buradan kesinlikle ben Chester'ı açacağım.
Or pain.
Niye böyle gözüküyor ya? Neyse hadi gelin. Sizlerle beraber bütün görevleri tamamlamaya çalışalım. Bunu yaparken bağırmaktan ağzım gitti. Hepsini de Edgar'la yaptım.
This ain't my first rodeo.
Keşke Chester'ım açık olsa.
Come get it.
Hop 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 hop.
Oh, sweetie.
Hop.
Goodness gracious. I'm sugar and spice.
Oh. Helal.
Give me some sugar.
Hop hop hop. I'm dying. Hayır. Yes, yes, yes. Hayır, hayır, hayır.
Give me some sugar.
Benim hatam, benim hatam.
Come get it.
Hı, hı.
Stick a fork in me. I'm done.
Oo, yenildik. Neyse, videomuzun burada sonuna gelelim.
I'm sugar and spice.
Size sırf bu Chester'ı göstermek için.
You got hurted.
Çok güzel değil mi ya?
Oh, the poor baby.
Hadi gelin. Sizle beraber bir bakalım acaba nasılmış. Ben baktım da size önce.
Watch me as I move in a direction.
Bak. Bak. 1, 2, altılı attı. Şimdi bir. Çok güzel bak. Bak Uno'yla. Canı nasıl? Bu neydi ya? Ha bak. Bunu görmedim. Aa, Uno atıyor. Ha, geç kartı atıyordu. Ondan sonra da duruyor. Ya bu çok güzel. Ben en sevdiğim bu oldu galiba. Bak nasıl? Böyle Chester'la en kısa sürede bitirmeye çalışıyorum da.
Ama can bas geliyor.
Surprise! Or pain? Surprise!
Surprise. Surprise gel. Ultisinde hiçbir animasyonu yok. Yani hiperli ultisinde. Videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bu